Arkadaşlar hani derler ya, en kötü günümüz böyle olsun diye. Allah kimseye kötü gün tabii ki göstermesin.
İpekte buğday gibi, ipekte buğday gibi, inedi bezme beni, inedi bezme beni.
Ama en güzel gününüz de böyle olsun ha. Çünkü herkes e, güzel günü hak ediyordur bence. Güzel yaşamı hak ediyordur. Ne bileyim, insanlar güzel olan şeyleri hak ediyordur. Güzel düşünürlerse, e, güzel anlaşılırlarsa, güzel anlarlarsa ve onlar için güzel kavramı eğer evrenselse her şeyin en güzelini hak ediyorlardır.
Benim de bir canım var, benim de bir canım var, yeter daha üzme beni, yeter daha üzme beni.
Ne yaptık? Pendik'te tapumuzu yaptık. Bu arada Ankara Yeni Mahalle'de yaptık. Bir Mersin Hatay tapuları vardı görüntülü. Onları da yaptık hayırlısıyla. Daha güzel olan şey, herkesin hak edişini dağıttık.
Şekomle şekomle, gel dolaş da gel beri.
Sponsorlarını dağıttık. E, bu kadar müziği de hak ediyoruzdur yani, değil mi?
Kaküllerimiz almış, ayarladım yerleri.
O yüzden ver coşkuyu diyoruz.
Şekomle şekomle, gel dolaş da gel beri.
Ufak ufak Kadıköy ofisimize doğru yol alıyoruz.
Akşam nikahımız var, imam tuttum gamberi.
Orada ne yapacağız? Oturacağız. Çayımızı yapacağız. Kahvemizi yapacağız. Karadut pekmezi aldık. Karadut pekmezi içeceğiz. Ne bileyim ben. Ama karadut pekmezini Vedat abi içecek tabii. Adam bildiğiniz şey oldu ya. Churchill'ci oldu başımıza. Her gün her yerde Churchill içiyor. Lan diyorum Churchill içme, George Bush iç. Yok anasını satayım. Churchill de Churchill. Neyse ona özel de bir Churchill sistemi kuracağız.
Devecinin düzünde, devecinin düzünde.
Ofiste yapacak bir şey yok.